Efendim tüm dostlara merhaba. Güzel bir kız ney Antalya'da nefesiyle buluşacak. Ahmet Kurşun için hazırladık. Böyle güzel bir kuka ve manda boynuzu başparesiyle ve kamışın cinsi ve yöresi Hatay Samandağı, ayrıca 2018 kesimim, geçtiğimiz kış açılmış, koleksiyonumuzda bekleyen ve benim ara ara hep elimin gittiği, nefesimin değdiği bir ney. Çapına bakalım. Çapı da 25 milimetre. Endamıyla, karizmasıyla profesyonel bir ney. İyi bir neyzenin beğeneceği ve içinin gideceği bir ney. Birçok neyzenin elinde böyle güzel neyler yok. İnşallah sahibine layık olur. Sahibi bu neye layık olur. Şimdi akorduna akort cihazıyla bakmıyoruz. 440 frekansta hazırlanmış bir altyapının üstüne performansa hazır mı? Tonlar uyumlu mu? Akordu uyumlu mu? Beraber bakalım. Bakalım sizlerle paylaştım, yani yakın aile çevremizle paylaştığımız altyapılardan bir tanesinin üzerine meşk edelim. <clears throat> Gayet güzel. Gayet uyumlu. Ben herhangi bir konser yahut bir stüdyo kaydında üflemek isteyeceğim bir ney. Evet. Segah'la birlikte, altyapıyla birlikte ben de böyle bir kendimden geçtim. Bu arada duyduğunuz kadarı da şifa niyetine diyelim. Sahibine Ahmet Bey'e hayırlara vesile olsun. Evvela iyi bir yoldaş, ondan sonra yol ve yolculuk. Hoşça kalın efendim.